Umay.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Geç geldin.
İşim uzadı biraz.
Ne işin olduğunu bana söylemedin de.
Sen ne yaptın? Yazıları halledebildin mi?
Ben beraber yapacağız diye seni bekledim. İyi misin sen?
Neden?
Ne bileyim biraz tedirginsin de son zamanlarda benim yüzümden mi? Yani ben de son zamanlarda çok gerginim, sinirlerim bozuk biraz. Çok üstüne geldiysem kusura bakma.
Sorun değil. Çok gürültülü. Ben eve gideyim. Yarın hallederiz. Sen de... Hatta ben akşam çalışırım. Sen şey yapma.
Parla, Evren abi geri döndü ya. Belki Cem de onu görmeye gelir. Yani sen bir Evren abiyle konuşup ağzını arasan benim için.
Hani bunlar... Ben böyle bir şeyi bilemedim yani. Eğer Cem gelmiş olsa Evren abiyi görmek için sana yazmaz mıydı? Yazmak istese. Belki de bu defteri kapatmanın zamanı gelmiştir. Babam eve gelmiş, beni çağırıyor, artık gitmem lazım.
Çok acıyor biliyor musun?
Geçecek Umay. Sana söz veriyorum, hepsi geçecek.
Ben özür dilerim. Senin üstüne çok geldiysem. Biz kardeşiz. Arkamdan iş çevirdiğini düşünmek aptallık olurdu.
Sorun değil. Çok özür dilerim gerçekten, keşke elimden bir şey gelse.
Biliyorum. Elinden bir şey gelmediğini. Neyse sen babamı bekle. Babamızı bekletme.
Tamam. O zaman görüşürüz, ben kaçtım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.